InTouch'ın Wonderware programı ile Kepware'den istediğimiz bilgileri alıp ekranda göstermeye çalışacağız. Kepware bir OPC Server olduğu için öncelikle IO Server'dan OPC linkini açıp burada gerekli ayarlamaları yapmamız lazım. Ben OPC linki açtığımda şekilde görüldüğü gibi bu ekran önüme gelmektedir. Öncelikle bir Clear Configuration diyorum. Daha sonra gerekli ayarlamaları yapmak için Configuration Topic Definition'a tıklıyorum. Burada ben yeni bir New butonuna tıkladığımda yeni bir OPC linki oluşturmak için gerekli konfigürasyon yapılacak pencere açılmakta. Ben Kepware'dan okuyacağım için Topic Name'e Kepware diyorum. Ve ben bunu nereden okuyacağımı göstermek zorundayım. Ben bu bilgisayarda Kepware'in bu bilgisayarda kurulduğu için node name'i, yani buradan browse edip göstermeme gerek yok. Bunu network üzerinden farklı bir bilgisayardaki bir Kepware'i de bu şekilde gerekli ayarlamaları yaparak gösterebilirim. Yalnız ben Kepware'im bu bilgisayarda olduğu için hiçbir şekilde node name'i kullanmama gerek yok. OPC server name'i tıklıyorum. Ve buradan gelen KEPServerEX versiyon 4'e tıklıyorum. Ve altta Full Optimization'ı tıklıyorum ve OK diyorum. Ve bana burada nereye kaydetmemi söylüyor. Nerede bu konfigürasyonunu nereye kaydedeyim diye bana soruyor. Kepware'in üzerine kaydetmesini söylüyorum. Daha önce oluşturulan bu şekilde done dediğimde konfigürasyonun bir kısmını tamamlanmış oluyor. Ve ben InTouch'ı açtığımda <clears throat> New InTouch Application diyorum. OK diyorum. Buradan daha önce deneme altında bir tane bir uygulama açmıştım. Yalnız ben bunu farklı bir şekilde ve nasıl yapılmasını gösterildiği için bunun üzerinden devam etmeyeceğim. Sağ klik dediğimde New'i tıkladığımda name'e DNM'nin kısaltılmış harfine ve 1 diyorum. Ve yeni bir pencerem, uygulama pencerem açılıyor. Şimdi ben bu taglerin OPC Link ile nasıl ilişkilendirileceğini göstereceğim. Tag Name Dictionary tıkladığımda şu şekilde bir pencerem geliyor ve buraya ben new diyorum. Tag name'in adını, grubunu Ve gerekli buradaki tüm ayarlamaları yapmam gerekiyor. Tag name'e tag 1 diyorum. Type'ına ben buradan okuyacağım değer, eğer bir integer değeri okuyacaksam, yani bir virgülle bir şey okumayacaksam IO integer tıklıyorum. Bir virgüllü bir şey, real bir değer okuyacaksam IO real'i okuyorum. Ben bir tam değer okuyacağım için IO integer'ı tıklıyorum ve OK diyorum. Şekilde görüldüğü gibi type kendiliğinden değişti. Tag name'in adı tag 1 oldu. Ve bir grubum ekleyeceğim. Ve yeni bir grup ekliyorum. Burada bir alarm grubu oluşturmak gerekiyor. ASP1 diyorum alarm grubunun adına. OK dediğimde ASP1 kendiliğinden gelmiş oldu ve grubun yanında da şu şekilde ASP1 geldi. Eğer ben bu verilerin hafızada tutulmasını istiyorsam log data'yı işaretleyeceğim ve log data'nın da gerekli konfigürasyondan açık ve nereye kaydedilmiş olması gerektiği ayarlanmış olması gerekmektedir. Tabi biz burada kayıt işlemiyle ilgilenmediğimiz için devam edeceğiz. Log data'yı tıkladık. Tag name'imizi yazdık. Type'ımızı yazdık. Ve access name'imize geldiğimizde bir access name'i, daha önceden oluşturulan bir OPC test adında bir access name'im vardı. Ben bunu siliyorum. Ve tekrar hepsini yeni baştan oluşturacağım. Bir tane yeni baştan ekleyeyim. Access name'im de OPC test 1 adı altında olsun. Application name'ime OPC link diyorum ve topic name'ime Kepware diyorum. Çünkü daha önce OPC Relay'da OPC linkini kurarken topic name'ime ben Kepware diye isim vermiştim. Ve uygulamayı da OPC üzerinden okuyacağım için OPC linki tıklıyorum ve OK diyorum. Görüldüğü gibi OPC test birim geldi. OK dedim. Ve ben OPC üzerinden hangi değerimi okuyacaksam Şekilde gördüğünüz gibi Access Name'i de OPC1 test 1 diye seçtim. Daha önce oluşturduğum tag OPC test'i ve ben bunu değiştirdim. Şu an OPC test 1 oluşturduğum Access Name'de. Şimdi Kepware'den okuyacağım değeri göstermem gerekiyor. Ve ben bir integer değeri okuyacağım için bir defa item kısmına bu değerin tag name'ini yazmak zorundayım. Ve bir integer değer okuyacağım için bu başlangıcı i ile başlayacak. Eğer bir real değer okusaydım R harfiyle başlayıp daha sonra tag name'ini yazmak zorundaydım. Ben buradan sistemin zaman değerini okuyacağım. Yani Kepware'de oluşan sistemin zaman değerinin saniye değerini okuyacağım. Sadece saniye değerini alacağım. Buradan Kepware'i ben bir açarsam ve ben Quick Client'ını açıyorum. Diğerleri daha net görmek için. Okuyacağım değeri canlı olarak göstermek istiyorum. Benim okuyacağım değerim system nokta alt çizgi time second değerini okuyacağım. Çift tıkladığımda da bana gerekli bilgiler veriyor ve item ID'sinde bu şekilde gözükmektedir. Ne gerekli bilgiler de burada. Ben bu değeri, bu tag name'ini yazdığımda aynı şeyi Wonderware'de düzgün olarak okuyacağım. Ve ben burada da item adını yazdığımda integer olduğu için bu değer, yani tam sayı olduğu için i'yi koyuyorum ve gerisi aynen Kepware'de okuduğum değerin tag name'ini aynı şekilde alıp <clears throat> ekliyorum. Ve ben bunu save ettiğimde <clears throat> tag 2 diyelim. Tag 1'in olduğunu söyledi. Save diyorum. Ve kapatıyorum. Ve ben buradan bir ekranda göstermek için Wizard Selection'ı tıklayıp Value Display'i tıklıyorum. Buradan Tag Name bunu alabilirim. Tıkladığımda çift tıklıyorum. Tag 2 demiştim. Ve OK diyorum. Ve ben sağ üst köşede görülen Runtime butonuna tıkladığımda ignore diyorum. OK diyorum. Görüldüğü gibi sistem saniyesi gözükmektedir. Ben OPC'mdeki Quick Client'ımı açtığımda da aynı zamanın aynı değerin beraber doğru bir şekilde okuduğunu gösterebilmekteyim.
Şekilde görüldüğü gibi 15 ve sistemdeki Kepware'in Quick Client'ında 20, 19, 21, 22 olarak gidiyor. Quality'nin good olduğunu ve düzgün bir şekilde okuduğumu göstermektedir. Ve ben buradan OPC C için kurduğum editörü açtığımda ve yeni bir link oluştuğunu ve okumanın başarılı olduğunu ve bir tane item'ın olduğunu, herhangi bir hatanın olmadığını ve quality'nin, yani biraz önce gösterdiğim gibi good olduğunu göstermektedir. Böylece aynı değerleri Kepware'den aldığım, kaynak olarak Kepware'i gösterdiğim ve InTouch Wonderware sayfasında oluşturduğum sayfada aynı değerleri beraber bir şekilde düzgün olarak göstermekteyim.